Evet arkadaşlar, hemen sözel bölüm sorularımızı cevaplandırmaya başlayalım. Birinci cümlede, birinci soruda iki numaralı cümle ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor. Önce bir okuyalım. Günümüzde yazılan hikayelerde duyguların uç noktalarda yaşayan kahramanlara rastlanmıyor. Bu durum hikaye yazarlarının zaman içinde olgunlaşmasından kaynaklanıyor. Şimdi günümüzde yazılan hikayelerde uç nokta yaşayan insanların olmamasının gerekçesi açıklanmış değil mi arkadaşlar ikide? Nedeni nedir? Yazarların zaman içinde olgunlaşıp uç noktalarda yaşayan karakterleri tercih etmemeleri. Dolayısıyla buna baktığımızda A şıkkında bir numaralı cümlede dile getirilen durumun gerekçesi açıklanmıştır şıkkı bizi doğru cevaba götürüyor arkadaşlar. Bu metinde insanların duygularına körleşmek ifadesiyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Yaptığımız işler bizi şekillendiriyor. Ben de aldığım eğitimin, okuduklarımın, gördüklerimin, yaşadıklarımın toplamıyım. İşim de bendeki değişimin nedenlerinden biri. Bu mesleği seçmeseydim insanların duygularına böyle körleşir miydim bilmiyorum. İnsanların duygularına körleşmek ne demek arkadaşlar? Bir başkasını yaşadığı duygu durum değişimi nedeniyle anlayamamak demektir. Dolayısıyla gerçekleri dikkate almamak diyemem. Duygusal durumlardan kaçınmak diyemem. Düşünceleri görmezden gelmek diyemem. Ancak başkalarının duygularını anlayamamak şıkkını işaretleyebilirim. üçe bakalım. Bu metnin anlamlı bir bütün oluşturabilmesi için metinde boş bırakılan yerlere numaralanmış cümleler hangi sırayla getirilmelidir diyor. Bakalım hemen. Son günlerde büyük ilerleme kaydettik. Köyde sadece bir gün kalabildim. Zavallıcık şu hayatta gün görmedi. Güneş sözcüğünün de kökü olan gün sözcüğü Türkçe'de pek çok anlamda kullanılan ilginç bir sözcüktür. Örneğin nokta nokta dediğimizde yer yuvarlağının kendi ekseni etrafında bir kez dönmesiyle geçen yirmi dört saatlik süre, yani bir gün değil mi? Bir gün anlamı hangi cümlemde var? Köyde sadece bir gün kalabildim. Demek ki buraya ikiyi getireceğim. iki ile başlayan şıklarım kalsın, diğerlerini eledim. Bakalım. Zaman sıra anlamında kullanmış oluruz diyor. Zaman sıra anlamı nedir arkadaşlar? Zaman sıra anlamını veren hangisi var? Son günlerde büyük ilerleme kaydettik değil mi? Zaman kaydettik, yani ilerleme, zaman kazandık anlamında. Dolayısıyla bir numarayı ben buraya getireceğim. Sonuncu anlamımıza da bakalım. İyi yaşanmış zaman. Zavallıcık şu hayatta gün görmedi. Yani bir gününü bile güzel bir şekilde yaşayamadı anlamı var. Doğru cevabım Adana arkadaşlar. Bu cümleler ile başlayan bir metinde aşağıdakilerden hangisinin yer alması beklenmez? Dünyanın en tehlikeli yerlerini hiç merak ettiniz mi? Haydi birkaçına birlikte bakalım. Şimdi bu böyle bir cümlenin arkasından bize dünyanın tehlikeli yerlerini örnek veren ve oraların niçin tehlikeli olduğunu anlatan cümleler gelmesi lazım arkadaşlar. Bunu düşünerek şıklarımıza bakalım.
Natron Gölü'nün yüzeyindeki yoğun tuz tabakası göl ile temas eden kişilerin ölümüne sebep oluyor. Bakın demek ki tehlikeli bir yer. Eledim. Endonezya'da bulunan Sinabung volkanı neredeyse her yıl patlıyor ve yaydığı gazlar nedeniyle çevresindeki yerleşim yerlerine bile ölüm saçıyor. Tehlikeli, eledim. Yılan Adası adından da anlaşıldığı gibi yılanlarla dolu bir ada ve Brezilya hükümeti adaya girişleri yasaklamış durumda. Ne kadar yılan olabilir demeyin. Adada metrekareye ortalama beş tane zehirli yılan düştüğü tahmin ediliyor. Bu da tehlikeli bir durum, eledim. Rusya'da bulunan Oymyakon köyü yapılan araştırmalara göre dünyada insanların yaşadığı en soğuk yer. Oymyakon'da kış aylarında hava sıcaklığı eksi elli iki ila eksi yetmiş bir arasında değişiyor. Bu soğuğa alışık olmayanlar için zorlayıcı koşul. Bakın zorlayıcı ama öldürücü değil. Dolayısıyla tehlikeli bir yer değil. Doğru cevabım Denizli. beşte altı çizili cümleyle anlatılmak istenen nedir diye bize soruyor arkadaşlar. Bakalım. İnsanların düşünce tarzı, davranış biçimi, tutumları, kişilikleri, alışkanlıkları zamanla değişmeyecek özellikleridir. Bu özelliklerin çoğu çevresel etmenlerden veya zamanın yarattığı değişimlerden etkilenmez. Fakat bu etkiye kapalı olma, değişmeme hali olumlu bir durum değildir. Çünkü kişinin gelişime açık olmasını da engeller. İnsan müzik değiştiğinde dansı değiştirmeyi de bilmelidir. Yani bazı şeylere ayak uydurabilmeli. Bulunduğu yere göre şekil alabilmeli. Şartlar değişse de kişinin aynı kalması, değişime ayak uyduramaması doğru bir tutum değildir. Dolayısıyla altı çizili cümleyi düşünerek okuyalım. Kişi değişen durumlara ayak uydurmayı bilmelidir. Doğru. Şartların bizi şekillendirmesine izin verirsek rahat ederiz. Böyle bir şey yok. Değişen koşullar kişiliğimizin kişilik değişmesine değinilmedi. Eledim. Kendimiz kalarak olayların olumsuz, olumsuz yönle ilgili bir şey değinilmedi. Doğru cevabım Adana arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi bu metindeki sözcüklerden herhangi birinin anlamı değildir? Önceki kelimelerin anlamlarına bakalım, sonra metinde bulalım. Bir olay, varlık veya düşünce üzerinde yarılan, varılan yargı, fikir, kanaat, görüştür arkadaşlar. Bakalım görüş kelimesi var mı? Yazarlık atölyenize katılan gençlerle ilgili görüşleriniz nelerdir? Eledim. Kararlarında, tutumunda direnen, kararlı olan. Nedir arkadaşlar kararlarında direnen in kelimesinin anlamı? Azimlidir. Bakın burada azmin eledim. Sözünde ve davranışta doğruluktan ayrılmayan kimse dürüsttür. Dürüst olan, dürüst bir kelime geçiyorum bakalım. Yok. Aşama nedir arkadaşlar? Aşama da adımdır değil mi? Aşamada adım. Demek ki dürüst kelimesi geçmiyor. Doğru cevabım Ceyhan. Şimdi yedide bir yaşam çemberinden bahsedilmiş. Yaşam çemberinin en iç halkası bir, yani ortası, en dış halkası ise on puan kabul ediliyor ve memnuniyet düzeyine göre puanlanıyor. Şimdi bir bankada çalışan Tevfik adlı bir arkadaşımız var ve bu yaşam çemberini işaretlemeler yaparken bazı sözleri dile getiriyor. Aile hayatımda ve sağlık durumumda herhangi bir sorun görünmüyor ve bunlara diğerlerinden daha yüksek puan veriyorum. Şimdi aile ve sağlığa daha yüksek puan verdiği e, tabloları bir bulalım.
Aile ve sağlık burada eşit gözüküyor. Burada aile yüksek ancak sağlık düşük eledim. Burada aile yüksek, sağlık ondan daha da yüksek. Bir dengesizlik var, dursun. D şıkkında da aile ve sağlık eşit. Bakalım. Kariyerimde son zamanlarda dalgalanmalar yaşasam da kariyer puanımın beşin üzerinde olduğunu düşünüyorum. Hemen sayalım. Kariyer nerede? bir, iki, üç, dört, beş. Burada beş, beş olmuş. O yüzden eledim. beşin üzerinde olması lazım. Burayı sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, kariyer altı olabilir. Buraya bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burada da kariyer altı olabilir. Okumaya devam ediyorum. Çok çalıştığım için sosyal yaşama hiç vakit ayırmıyorum. Bu nedenle bu alana diğerlerinden daha düşük puan vermeliyim demiş. Sosyal yaşam alanına daha düşük puan verilen tabloyu bulalım. Sosyal yaşam burada üç puan verilmiş. Burada iki puan verilmiş. Yukarıda da üç puan. Demek ki diğerlerinden daha düşük Denizli gibi cevabım ama okumaya devam ederim. Mali durumum kariyerimle ilişkili. Dolayısıyla mali durumun da beşin üzerinde olduğunu düşünüyorum. Şimdi mali durumunun beşin üzerinde olduğu yere bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın burada beşte kaldı. B şıkkını eledim. C'ye bakayım. Mali durum bir, iki, üç, dört, beş, altı olabilir. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burada da altı dursun bakalım. Sosyal hayatım olmadı ve çok çalıştığım için eğlenceyi beşin altında işaretlemeliyim. Eğlenceyi burada dört işaretlemiş. Burada dört işaretlemiş. Ama burası aile ve sağlık eşit olmadığı için eledik arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız Denizli şıkkı. sekizde bize çalışma masasına doğru şekilde nasıl oturulur adlı bir görsel verilmiş. Bu görseli yorumlayarak nasıl oturmamız gerektiği açıklanmış bize. Bunu yorumlayarak arkadaşlar aşağıdaki sarı çerçeveli yerdeki oturuşun e, yorumunu yapacağız. Şimdi bakalım, hareketli sırt desteğine dayanılmamıştır. Doğru değil mi? Hareketli sırt desteği bakın şurada. Yukarıda burada bir hareketli sırt desteği var ama ancak aşağıdaki kişi buna dayanmamış. Dolayısıyla A şıkkı doğru. Böyle bir yorum yapabilirim. Oturma yüksekliği yanlış ayarlanmıştır demiş. Şimdi oturma açısı burası. Burada da bu şekilde. Oturma açısı her iki resmi kıyasladığımızda hemen hemen eşit gibi gözüküyor. Diğer şıklara bakalım. Görüş uzaklığı doğru ayarlanmamış. Ayak desteği kullanılmamış. Evet, burada ayak desteği var ancak burada yok, kullanılmamış. Görüş açısı ise bakın burada e, bu kişi ekrana eğilmiş ama burada arkasına yaslandığı ve ayak desteği olduğu için bakış açısı ve görüş uzaklığı daha uzak. Dolayısıyla C ve D'yi de doğru kabul ediyorum ancak B şıkkı yanlış. Çünkü oturma yüksekliği iki fotoğrafta da bize eşit verilmiş arkadaşlar.
Evet, hemen dokuzuncu sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Bu metinde atasözlerinden hangilerinin içeriğiyle örtüşen öğütler verilmiştir? Okuyalım. Altının kıymetini sarraf bilir. Yani değerini bilen kişi, değerini bilen, onu işleyen kişi değerini biler. Az söyle, çok dinle. Yani az konuş, fazlasıyla dinle. Bin bilsen de bir bilene dalış. Her ne kadar biliyor olsan da bir bilene danışmalısın anlamı var. Bakalım. Ahali içinde bilen bildiğini paylaşsın, bilmeyen öğrensin, çok bilen yine de bildiğini sınasın. Bakın burada çok bilen yine de bildiğini sınasın derken bin bilsen de bir bilene danış sözüyle bir örtüşme var. Dolayısıyla üçü alacağım. üç olmayan şıkları eledim. Fakat bilgiye sırt çevirenle, cahillikle, ısrar edenle uğraşılmasın. Bilgi kıymetlidir. Bu kıymeti anlamayan da çoktur. Anlamayanla sohbet edip ona yüz vermeye gerek yoktur. Yani sohbetin kıymetini bilenle sohbet et. Yani altının kıymetini sarraf bilir sözüne çıkıyor burası. Doğru cevabım Ceyhan arkadaşlar. Ona bakalım hemen. Bu metinde söz edilen araştırmanın amacı ve sonucu numaralanmış cümlelerin hangilerinde verilmiştir? Amaç neydi arkadaşlar? Genellikle içerisinde için ya da bir gerçekleşmemiş e, amaç oluyordu değil mi? Bir çalışma mesela yapılacak. Çalışmanın amacı hangi amaçla yapılıyor? Hangi amaçla sorusunu sorduğumda ben amaç sonuç cümlelerini buluyordum. Can sıkıntısını gidermek için kişi kendine zarar verir mi sorusuna cevap arayan bir araştırma ekibi tarafından bir grup insan tek tek odalara alınmış, kendilerine düşük dozda elektrik verilmiş. Bu insanların odalara alınmasının nedeni ne? Amacı ne? Can sıkıntısını gidermek için kendisine zarar verir mi sorusuna cevap aramak değil mi? Demek ki birinci cümlemde benim amaç var. A ve B şıkkı arasında seçim yapacağım. Hemen üç ve dörde bakalım. Oysa deney çoktan başlamış, elektroşok cihazı ile yalnız kalan katılımcılar kameralarla izleniyormuş. Burada bir sonuç yok değil mi? Bir sonuca bağlanmamış. Bütün katılımcıların ortalama on dakika içinde beklemekten sıkıldığı ve kendini elektroşok cihazından elektrik verdiği gözlenmiş. Bakın, insanlar beklemekten sıkıldıkları için kendilerine cihazdan elektrik vermeye başlamışlar. Dolayısıyla bu bizim araştırmamızın sonucu. Doğru cevap Bolu arkadaşlar. on birinci sorumuzda devam edelim. Bu metnin anlatımı ile ilgili hangisi söylenemez? Karşılaştırma yapılmıştır, benzetme cümlesi vardır, örneklendirme vardır, açıklayıcı anlatımla yazılmıştır. Hemen okuyalım. Farklı özelliklere sahip birçok yaşam alanı vardır. Sulak alanlar, kurak alanlar, göl havzaları. Bozkır da bunlardan biridir. Bunlara örnek olarak Bozkır'ı vermiş. C şıkkını eledim. Bozkır daha çok kurak bölgelerde, yani kurak olmayan bölgelere göre daha çok kurak olan bölgelerde bulunur diyerek karşılaştırma yapılmış. Eledim. Çoğunlukla kısa otlarla kaplı olur ama seyrek çalılar ve ağaçlar da bozkırın parçalarıdır.
Ülkemiz bozkırları genellikle tarım arazisi ya da mera olarak kullanılsa da hala doğal haliyle kalmış bozkırlarımızda bulunmaktadır. Parçanın geneline baktığımızda açıklayıcı anlatım olduğunu görüyoruz. Ancak benzetme cümlesi ya da benzetme edatını içeren herhangi bir cümle olmadığı için benzetme yoktur bu metinde. Zarf fiiller fiil kök ve gövdelerinden bazı eklerle türetilip zarf görevinde kullanılan sözcüklerdir. Zarf fiiller cümlelere zaman ve durum anlamı katar. Doğru. Aşağıdakilerin hangisi zarf fiil cümleye diğerlerinden farklı bir anlam katmıştır? Yani bazılarına zaman bazılarına durum anlamı katmış. Çoğunluk hangisi ise onun dışında kalanı eleyeceğiz. Ben matematik ödevi yaparken sen de biraz İngilizce çalış. Ne zaman İngilizce çalışsın? Ben matematik ödevi yaparken. Zaman anlamı var, Z diyelim. Yaşadığımız olay aklıma gelince daha çok sinirleniyorum. Ne zaman sinirleniyorum? Yaşadığımız olay aklıma gelince. Burada da bir zaman anlamı var. Ben liseden mezun olalı henüz on yıl olmuştu. Ne zaman olmuştu? Mezun olalı. on yıl ne zaman olmuştu? Mezun olalı, değil mi? Gene bir zaman anlamı var arkadaşlar. Ayşe'nin sana bile bile zarar vereceğini hiç düşünmüyorum. Nasıl düşünmüyorsun? Bile bile zarar vereceğini. Burada durum var arkadaşlar. Doğru cevap Denizli. Hemen on üçe bakalım. Burada bir diyalog var. Boş bırakılan yere hangisi getirmelidir diyor. Böyle durumlarda biz son cümle yani şurayı okusak yeterli. Böyle bir durumu Tom Hanks de yaşamış. Tom Hanks'in en ikonik rollerinden biri olan Forrest Gump önce John Travolta'ya te- teklif edilmiş. Travolta rolü reddederek ve sonunda da teklif Hanks'e gider. Hanks filmdeki performansı ile o yıl en iyi erkek oyuncu dalında Oscar'ı alan isim olur. Yani bir rol bir başkasına teklif ediliyor ancak rol başkasına gidiyor. Yani biz buna uygun bir örnek bulacağız. Çünkü Elif de bu duruma bir örnekte ben vermek istiyorum diyor arkadaşlar. C şıkkına baktığımızda Halle Berry Kesişen Yollar filmindeki rolüyle akademiden en iyi kadın oyuncu ödülünü kazanan ilk siyahi kadın oldu. Ancak Berry'den önce rol ilk olarak Angela Bassett'a teklif edilmişti ve oyuncu rolü reddetmişti. Direkt olarak yukarıda açıklanan olayı örneklendirdiği için on üç Ceyhan. on dörde bakalım. Virgülün kullanıldığı bazı yerler bize verilmiş. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgül verilen kuralların dışında kullanılmıştır diyor arkadaşlar. Hemen bakalım. Şehirdeki gürültüden, kalabalıktan, sıcaktan ve dağınıklıktan ben de şikayetçiyim. Bakın gürültü, kalabalık, sıcak ve dağınıklık, bunların arasında gelen virgül birbiri ardınca sıralanan eş görevli sözcük ve sözcük gruplarının arasında konan, konar e, kuralıyla örtüşüyor. Dolayısıyla bunun cevabı var. A'yı eledim. Seninle ilgili böyle güzel haberler almak hepimizi çok mutlu ediyor dedi ve beni kucakladı. Bir başkasına ait doğrudan anlatım yapılan bir cümle var. Doğrudan anlatım yaptığımızda, yani bir başkasının sözünü hiç bozmadan, yorum katmadan aldığımızda virgül kullanır ve sonuna dedi getiririz. Ancak yukarıda böyle bir açıklama yok. Bu bir dursun.
Küçük kız kapısının önüne çantasını bıraktı. Kendisini bekleyen sevimli köpeğine özlemle sarıldı. Birden çok yüklemli cümleleri ayırmak için kullanılmış burada arkadaşlar. Yani buradaki kural uygulanmış. Eledim. Ali Bey kendisinden saklanan bir şey olup olmadığını anlamaya çalışıyordu. Yüklemi burada anlamaya çalışan kim? Ali Bey özne. Yükleme uzak düşen özneyi belirginleştirmek için kullanılmış. Dolayısıyla bu kullanımda var. Ancak Bolu'daki kullanımın açıklaması verilmemiş. Doğru cevabım Bolu arkadaşlar. Şimdi burada kağıttan kalp yapımı aşamalı olarak verilmiş. Biz aşamaları tespit edeceğiz arkadaşlar. Bakalım. Şimdi öncelikle ne yapması gerekiyor? Kare bir kağıt alın ve kağıdın orta noktasını belirleyin. Kağıdın orta noktasını belirleyen neresi? üç. üç A. Tamam, bütün şıklarda üç A. Kağıdın alt köşesini kağıdın üst noktasına gelecek şekilde katlayın. Kağıdın alt köşesini üst noktasına gelecek şekilde katlayın. Evet. Ha, sırayla yapacağız arkadaşlar. Bir dakika. Önce burası tamam. Sonra beş numara olmalı değil mi? Kağıdın üst köşesini orta noktaya getirecek şekilde katlayın. Az önceki çizdiği noktaya. Yani beş E olacak arkadaşlar. beş E ile devam eden bir A şıkkı var. Bir de Denizli var. Elemeye devam edelim bakalım. Evet, kare bir kağıt aldık. Tamam, oraya geçtik. Kağıdın alt köşesini kağıdın üst noktasına gelecek şekilde katlayın. Bunu yapan örnek nerede arkadaşlar? bir numarada. Daha sonra demek ki bir B gelecek. Evet, burada. Burada gitti bu. Eledik. Daha sonra kağıdın alt köşesini kağıdın üst noktasına gelecek şekilde katlayın. Burası. Ve en sonunda daha dairesel bir görünüm vermek için kağıdın keskin noktalarını içe doğru kıvırın. O da dört değil mi arkadaşlar? Denizli. Evet. Demek ki A şıkkı bunun katlanma stilini doğru şekilde bize aşamalarını vermiş. Şimdi bu, buna göre turnuvanın kazananı kimdir diyor. Bakalım, bir okulda sekizinci sınıflar arasında yapılan futbol müsabakalarının sonuçları aşağıda verilmiş. Galibiyet alan takımlara üç puan, beraberlik olanlara bir puan, yenilenlere sıfır puan veriliyor. Eğer eşit olursa averaja bakılacak. Yani atılan gol sayısıyla yenen gol sayısına bakacağız. Şimdi şuraya bir sekiz A yazalım ya da sekiz A yazıyor orada. Şimdi sekiz A'ya bakalım. sekiz A birinci maçı kazanmış. Demek ki üç puan buradan aldı. Daha sonra burada berabere kalmış bir puan buradan aldı. Aşağıda da berabere kalmış iki puan. Yani sekiz A'da beş puan var. sekiz B'ye bakalım. sekiz B burada yenilmiş. bir puan vermedik. sekiz B nerede var başka? Şurada var. Burada berabere kalmış bir puan aldı ve burada yenmiş üç puan aldı. dört puan da demek ki sekiz B. C'ye bakalım. C burada yenilmiş, puan vermiyoruz. Aşağıda berabere kalmış bir puan aldı. En altta da yenilmiş bir puan da kaldı C. D'ye bakalım arkadaşlar. D burada Yenmiş üç puan aldı. Aşağıda berabere kalmış bir puan da buradan aldı, dört puan oldu. Burada da berabere kalmış bir puan da aldı, beş puan. Dolayısıyla D ve A eşitlendi. Demek ki averaja yani atılan gol sayısına bakacağız. Hangisi fazlaysa o e, yüksek olacak. Şimdi sekiz A'ya bakalım. sekiz A burada yenmiş bir puan aldı. Burada berabere kalmış. Burada da berabere. Dolayısıyla sekiz A'ya bir puan ekledim. altı oldu. Şimdi sekiz D'ye bakalım. D burada iki puan farkla yenmiş. iki puan aldı. Aşağıda berabere kalmış ama artı iki aldığı için yedi puan oldu ve sekiz D maçı kazanan oldu arkadaşlar. on altının doğru cevabı Denizli. Hemen on yediye bakalım. Bir derginin sunuş yazısından alınan bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi bu dergide yer alabilecek başlıklardan biri olamaz? Bize karışık bir şekilde birkaç başlık ait metni birleştirmiş. Şimdi onları bölerek hangisinin başlığı olabilir ona bakacağız. Bu sayımızda Alman gökbilimcilerin keşfettiği henüz sekiz on milyar yaşında olan bir bebek gezegenden bahsedeceğiz. Ona neden bir bebek diyoruz? Cevabı bu sayımızda. Buraya kadar olan kısımda biz bebek gezegen başlığını verebiliriz. Eledim. Bu ev insanlar için değil, kimler için dediğinizi duyar gibiyiz. Sayfalarımızı karıştırmaya devam ederseniz Portekiz'deki bu evin kimler için yapıldığını öğrenebilirsiniz. Şimdi bununla ilgili Portekiz'deki evlerle ilgili bir başlık var mı? Yok. Demek ki bunu eşleştirmiyorum. Mutfakta sihir var. Un, su ve maya. Sonunda ne mi oluyor? Cevabı burada. Bakın buraya da ben yemeğin büyüsü başlığını getirebilirim. Buraya A, buraya Denizli'yi getirdim. Haydi oyuna. Bu ayki sayımızda tüm bunların yanı sıra sizleri bilimsel içerikli kartlarla hazırladığımız hem eğitici hem eğlendirici bir oyun bekliyor. Kartlarda bilim var başlığında buraya getirdim. Dolayısıyla Bolu şıkkındaki mucizevi şehirler eşleştiremediğim bir yer oldu. Doğru cevap Bolu. on sekize bakalım. Yazım yanlışı sorusu var. Bu yaz gittiğimiz yerler içinde en çok Sapanca Gölü ile Ihlara Vadisi'ni, göl, vadi, akarsu adları büyük yazılır arkadaşlar. Baş harfleri büyük başlamalıydı. Yazım yanlışı burada. on sekiz Adana. on dokuza bakalım. Bu dizelerde numaralandırılmış sözcüklerden hangisi fiilimsidir? üç tanesi çekimli fiil yani cümlenin yüklemi fiili, bir tanesi fiilimsi. O günü görmek için sadece bekleyeceğiz. Sadece bekleyeceğiz anlamı var. Görmek, makmek, isim, fiil. E, cevap direkt çıktı Adana. Bir sabah yeşil tomurcukları göreceğiz yüklem. Gökyüzü, ufuk, deniz gibi hazırlanıyor yüklem. Bir sabah baharların baharı dökülecek yüklem. Eledim bunları. Doğru cevabım Adana. Hemen bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat fiil yoktu? Arıyormuş her yerde kaybettiği gençliğini. Her yerde kaybettiği gençliğini arıyormuş. Dık dik sıfat fiil. Babası tarafından çizilmiş bu ev projesi. Bu ev projesi babası tarafından çizilmiş. Buradaki mışmış, mişli geçmiş zaman. Bu iş teklifi benim için kaçırılmaz bir fırsat. Mazmez, sıfat fiil. Yaşanacak ne çok güzellik var bizim için. Yaşanacak, acak, ecek, sıfat fiil. Ama B şıkkındaki bu ev projesi babası tarafından çizilmiş şeklinde kurallı cümle getirdiğimizde çizilmişin o cümlenin yüklemi olduğunu görüyoruz.